EĞİTİM-BİR-SEN Diyarbakır Şubesi kentte eğitim alanında yaşanan yolsuzlukları ve usulsüzlükleri kamuoyuyla paylaştı. İddialar dudak uçuklattı.
EĞİTİM-BİR-SEN Diyarbakır Şube Başkanı Ramazan Tekdemir, düzenlediği basın açıklamasıyla kentte eğitim alanında yaşandığını iddia ettiği bazı yolsuzluk ve usulsüzlükleri kamuoyuyla paylaştı.
Eğitim alanında yaşanan bazı yolsuzlukları ve usulsüzlükleri kamuoyuyla paylaşmayı bir borç ve görev adetmek.
Çüngüş ilçesinde ilçe nüfusunun üç katı kadar insana para karşılığında sertifika ve belge çıkartıldığını belirten Tekdemir, en az üç milyon T L vurgun yapıldığını tahmin ettiklerini söyledi.
Çüngüş ilçesinde iki bin yirmi yılı Mart-Temmuz ayları arasında geçen sürede Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü aracılığı ile on bir bin kişiye para karşılığı usulsüz şekilde e-sertifika düzenlenmiştir. Usulsüz açılan kurslar sonucu düzenlenen sertifikalar karşılığında kursiyerlerden milyonlarca lira para toplanmıştır. Bu paraların kimler tarafından alındığı ve kimlere dağıtıldığı sorusu cevapsız kalmaya devam etmektedir.
Tekdemir, Yenişehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı İnönü Ortaokulu'na altı yüz seksen yedi bin dokuz yüz kırk T L onarım ve tadilat harcaması yapıldıktan sonra okulun yık yap kapsamında çok geçmeden yıktırıldığını söyledi.
Yıkılacağı belli olan bir okula neden altı yüz seksen yedi bin dokuz yüz kırk Türk lirası para harcanmıştır? Oluşan kamu zararının şahıslara rücu edilmesine ilgili herhangi bir işlem başlatılmış mıdır? İşin ilginç yanı aynı tarihler içerisinde yıkılacak olan okula seksen dokuz bin dört yüz kırk dört Türk lirası doğrudan temin yoluyla ikinci bir onarım çıkarılmıştır.
Yenişehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait kurum binasının boya ihalesinin yapıldığını belirten Tekdemir, kurum binasının iç ve dış boyasının yapılmış gibi gösterilerek kırk dokuz bin dokuz yüz on dört T L yolsuzluk yapıldığını söyledi. Tekdemir, Dicle ilçesinde eğitim öğretimin ilk iki haftasında Terkan bölgesinde taşıma yapılmazken İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından taşıma yapılmış gibi puantaj düzenlendiğini ifade etti. Tekdemir, Bağlar R E M Müdürlüğü'nde ayyuka çıkan yolsuzluk ve usulsüzlüklerinde akıl alır gibi olmadığını söyledi.
Sağlık Kurulu raporlarında bedensel ve zihinsel engeli olmayan kişilere Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından zihinsel ve bedensel destek eğitim raporları düzenlenerek çok miktarda yolsuzluk yapılmıştır.
EĞİTİM-BİR-SEN Diyarbakır Şube Başkanı Ramazan Tekdemir, Büyükşehir Öğretmen Evi eski müdürünün de milyonlarca liralık yolsuzluk yaptığını belirtti.
Yaptığı yolsuzluk ve ahlaksızlıklardan ötürü kamuoyunun yakından bildiği Büyükşehir Öğretmenevi eski müdürünün yaptığı milyonlarca liralık yolsuzluğun hesabı hala sorulmamıştır. Çok sayıda işletmeyle bağlantı ve ortaklıklara ait para trafiğinin yer aldığı sayısız tape, teknik ve fiziki takipler olayın vahametini çok net bir biçimde ortaya koymaktadır. Bütün yaşananlara rağmen kamu vicdanını tatmin etmeyen, kamuoyunu hayretler içerisinde bırakan adli ve idari süreçler yaşanmıştır. Ayarlanmış bilirkişi raporlarıyla, ikna edilmiş soruşturma makamları ile vahim iddialar cezasız bırakılarak malum şahıs korunmuştur.
Tekdemir söz konusu kişi hakkında çarpıcı iddialarını şu sözlerle sürdürdü.
Büyükşehir Öğretmenevi Müdürü görevinden alınmasından sonra on üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde çeşitli cenahların baskılarıyla öğretmen olarak göreve döndürülmüştür. Ancak aylardır tek bir gün dahi görev yerine gitmemiştir.
Tekdemir iki bin on altı ila iki bin yirmi yılları arasında kadrolu yönetici oldukları halde yeni yapılan okullara defalarca kurucu müdür olarak görevlendirilen şahıslar ve yaptıkları işlemlerin ayrıntılı şekilde soruşturulması çağrısı yaptı.
Eğitim alanında yaşanan bazı yolsuzluklar